Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı bir konuyla geldim. Bugünkü konumuz porselen delme arkadaşlar. Evde kullanmadığımız porselen kaplarımızı nasıl değerlendiririz onu düşündüm. Ve ben de bir çiçek sever olarak bunları saksıya çevirmek istedim. Fakat saksı olabilmesi için bu kapların drenaj deliklerinin olması gerekiyor. Aksi takdirde içinde bulunduğu bitki çürüyebilir ve e, ölebilir. Bunu önlemek için de e, bu kaplara birer delik açmamız gerekiyor. Şimdi evde çok basit yöntemle nasıl deleriz bunu göstereceğim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi benim orada bir tane kek kalıbım var. Bu kalıbım küçük olduğu için kullanamıyordum. Onu değerlendireceğim. Bir adet baharatlığım var. Kapağı kırıldığı için onu da saksı yapmak istiyorum. Orada birkaç tane fincanlarım var. Bunların da sapları kırıldığı için kullanamıyorum. Ve bir adet cam e, vazom var. Bunun da deliği yok. İnşallah bunları delerek başlayacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve kanal bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, öncelikle kek kalıbımızla başlayalım. Nasıl yapacağız? Önümüzde bir su dolu kabımız var, leğenimiz var görüyorsunuz. Bu kabın içerisine kalıbımızı ters çevirerek başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kabımızın içerisine koyduk porselenimizi. İyice suyun içinde kalması için bir elimizle bastırıyoruz. Şimdi nasıl yapacağız? Ee, bir vida veya e, yıldız tornavida da olabilir. Sivri uçlu bir vida ve çekiçle hafif hafif vurarak başlayacağız.
Kek kalıbımızdan sonra fincanlarımızı deneyelim. Bunları da delmek için öncelikle içerisine bez koymamız gerekiyor. Islak bir bez ile iyice bezi sıkıştırmak gerekiyor. Su içinde delmemizin sebebi de ısı farklılığından oluşan çatlamayı, kırılmayı önlemek için soğuk su içerisinde yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde içerisine ıslak bezi iyice bastırarak iyice dibine gelene kadar sokuyoruz. Ve ters çevirip leğenin içerisine kapatacağız. Evet, yine su fincanın yüzeyini geçmesi gerekiyor. Tekrar aynı şekilde aynı işlemi uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, çok başarılı bir delme işlemi gerçekleştirdik. Deliğimizi görüyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi diğer, diğer fincanı deneyelim.
Evet arkadaşlar, bunda maalesef başarılı olamadık. Çok inceymiş porseleni. Daha ilk vurmada çatladı. Bu şekilde artık bunu kullanamayacağız. Bu vazo için arkadaşlar kabımızı değiştirdik. Daha derin bir kova içerisinde yapacağız. Çünkü suyun altında kalması gerekiyor vazomuzun. Ve aynı şekilde içini bezle doldurarak başlıyoruz. Bu da biraz çatladı arkadaşlar ama kalınca bir cam. Dağılacağını sanmıyorum. Bunu da bu şekilde deldik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu biraz çatlattık. Cam birazcık çatladı ama kullanıma mani değil. Oldukça kalın bir cam. Fincanlarımız bu şekilde. Şimdi bir tanesine çiçek koyalım ve görelim.
Evet arkadaşlar, bir tane küçük kaktüs ektik. Bu şekilde. Tabağımızı da altlık olarak kullanıyoruz. Evet, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok dekoratif, güzel saksı oldu. Sizler de rahatlıkla evlerinizde deneyebilirsiniz. Biz tornavida ve çekiçle yaptık. Aslında matkapla yapacaktık ama matkabımız son anda arıza çıkarttı. İsterseniz bunu matkapla da yapabilirsiniz. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.
Sağlık, güzellik, mutlulukla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.